Kars çayında yaklaşık altı kilometrelik alanda ölen boyları on santimetre ile bir metre arasında yayın, tatlı su balığı ve kara balıklar vatandaşları tedirgin etti. İki gündür nedeni henüz bilinemeyen bir sebepten dolayı sayıları her geçen dakika artan milyonlarca balık ölümleri devam ediyor. En kısa sürede önlem alınmadığı takdirde Kars çayında balık nesli tamamen tükenecek. Balık ölümlerinin yoğun olarak yaşandığı Paşaçayır Mahallesi'ne gelen Kars Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Mahmut Aydın, sudan numune aldıklarını, yapılacak tahlillerden sonra balık ölümlerine neyin neden olduğunu açıklayacaklarını söyledi.
Sabah sekizde bize olay intikal etti. Arkadaşlarımızla beraber olay yerine gittik. Üniversite mevkiinde köprü üzerinde bir araştırma yaptık. Bir de çevre yolu üzerinde Kars Çayı Köprüsü üzerinde bir araştırmamız oldu. Şu anda arkadaşlarımız üniversiteyle beraber sudan e, kompozit ve ayrık numuneler alıyoruz. Bakanlığımıza göndereceğiz. Sudan alınacak numunenin sonucuna göre neden kaynaklandığı daha çok ortaya çıkacaktır.
Daha kaynak belli değil diyorsunuz, öyle mi?
Şu anda sudan alacağımız numunenin sonucu neyse ona göre konuşacağız.
Daha önce böyle bir şey oldu mu hocam?
Bir ay evvel de olmuştu, bu kadar olmamıştı. Bir ay evvel de böyle bir şey olmuştu fakat bu kadar toplu ölüm olmamıştı.
O zamanın sebebi neydi, ölme sebepleri?
O, o zaman şeyinde ani sıcaklık değişikliğiyle ilgili bir şeyimiz vardı. Öyle düşünüyorduk. Dün de aşırı derecede bir yağış yağdı. Şu anda sudan alınan numunenin sonucu belli olmadan hiçbir şey söyleyemeyiz arkadaşlar.
Paşaçayır Mahallesi sakinlerinden Selahattin Tekel ise balık ölümlerine bölgede bulunan işletme ve fabrikaların neden olduğunu ileri sürdü.
Vallahi arkadaşım bilemiyorum, ben de yetkililere soruyorum. Artık kanalizasyon mu atıyorlar? Birileri atık su mu atıyor? Toplu balık katliamını görüyorsunuz işte. Paşa Çayırı'nda o başından şehre kadar. Gerekli yerlere dilekçelerimizi de verdik. Bilmiyorum artık ilgililer ne yapıyorsa buna bir çözüm bulsunlar. Eskiden hayvanlarımız burada su içiyor. İşte koyunları görüyorsunuz. Bu hayvanlar burada yarın zehirlenecek. Orada gaz giriyor, tavuk giriyor, çocuk giriyor. Paşa Çayırı'nda o başından Kars'a kadar. üç dört tane kanalizasyon bağlı. Üniversitenin bağlı, sanayinin bağlı. Şeker fabrikasının oradan bağlı. Buna köklü bir çözüm bulmaları lazım benim kardeşim. Başka alternatif yok. Rica ediyorum yetkililer mümkünse bir çözüm bulsunlar. Birisi yiyip zehirlendikten sonra iş işten geçmesin.